Hepiniz kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte genel piyasayı kontrol edeceğiz. Onun öncesinde çok çok önemli bir duyurum var sizlere. Lütfen burayı iyi dinleyin. Mutlaka işinize yarayacaktır arkadaşlar. X platformundan duyurdum sizlere. Çok çok avantajlı bir olay var arkadaşlar. Yani o kadar çok işinize yarayacağını düşünüyorum ki çok basit aslında arkadaşlar. Burada sizlere bir tane QR kod bıraktım. Hatta QR kod burada videoyu durdurup okutabilirsiniz cihazınıza. MEXC borsasında arkadaşlar ilk defa kaydolanlar okuttuğu anda 170 TL kazanıyor. Direkt olarak 5 dolar hesabınıza yatıyor hesabınızı açtıktan sonra ve ayrıyetten şöyle bir şey daha var. Hesabınızı açtıktan sonra 100 dolar yatırıp işlemde yaparsanız 670 TL daha veriyorum sizlere. 670 TL daha arkadaşlar. Gerçekten neredeyse 1000 liraya yakın para vermiş oluyorum aslında. Aslında sadece ödül değil olay, işlem yapanlar varsa, spotlu işlemler yapanlar varsa arkadaşlar dünyanın en düşük komisyon ücretleri zaten bu borsada ki bunu zaten kullanıyoruz. Çünkü komisyon almıyorlar neredeyse adamlar. Çok mantıklı geliyor bize. Ekstradan bir de ödüller verdiklerinde hemen sizlere duyurmak istedim. Biliyorsunuz ki arkadaşlar borsalar bir şeyler veriyor kalabalık olduğumuz için. Ben de sizlere bunun hemen haberini veriyorum. Mutlaka bunu kullanın. QR kod burada. X platformundan da ulaşabilirsiniz. 100 dolar yatırıp işlem yapan arkadaşlar ise 670 TL'lik ödül arkadaşlar Eylül sonunda dağıtılacak. Onun da bilgisini vereyim ama ilk kaydolmaya özel 5 dolar hemen hesabınıza gelecektir. Afiyet bal şeker olsun. Çok basit bir olay. Herkesin yapması gereken bu olay. Bu arada sınırlı sayıdadır arkadaşlar. Onu da dikkate almanızı tavsiye ederim. Çünkü sınırlı yapmasam arkadaşlar para kalmayacak. Mecbur sınırlı yaptık biz de. İhtiyacı olanlar zaten acele edecektir. Siz de bunları kullanabilirsiniz arkadaşlar. Vadeli işlemlerde işlem yapanlar varsa buradan daha düşük bir komisyon ücreti olan borsa yok arkadaşlar. O yüzden burası çok mantıklı bir yer aslında. Biz de zaten kullanıyoruz. Ara ara duyururum zaten bu etkinliği eğer sınırlı sayıda olan şeyler tükenmezse. Şimdi hızlı bir şekilde Bitcoin, altcoin'lerdeki son durum ve ons altın Borsa İstanbul'a bakıp videoyu sonlandıracağım. Bitcoin'den başlamak istiyorum. Arkadaşlar sizlere bir olaydan bahsetmiştim ta buralardayken. Önceki videolarda maksimum 59.000 60.000 aralığına gider, oradan da aşağı döner diye kendi fikrimi belirtmiştim. Nereye kadar gitti? 60.500'e kadar gidebildi. Sonra bakın yine aşağı doğru döndü. Yani burada herkes büyük ihtimalle yine gaza gelmiştir. Belki yine alanları vardır ama şu an tekrardan aşağı doğru geldiğini görüyoruz. Yani aslında kullandığım cümlelerin arkasındayım. Buradan kaptırıp gitseydi arkadaşlar yanıldım, boğa sinyallerine bakalım diyecektim. Ama kaptırıp gitmedi. Aşağı doğru döndü. Ve kısa vade olan yükselen trendi de burada bozmuş oldu arkadaşlar. Şimdi Bitcoin kötü. Kısa vadede kötü. Haftalık bazda baktığımızda ise orta bandı aşamamış ve yeni bir dip yapabilir. Burada dipler yapa yapa geliyordu ya. Yeni bir dip yapmaya kalkarsa da 53 binler yine gündeme gelebilir arkadaşlar. Haftalık kapanışa daha var. Daha yeni kapattık zaten. Günlük bazda desteğimiz arkadaşlar bizim normal şartlarda 57.200 seviyesidir. Bakın neden 57.200? Çünkü burada tutunmuşuz arkadaşlar. Buradan sat yemişiz. Buradan destek almışız. Destek almışız. Kırıldığı zaman sert düşmüşüz. Burada da destek almışız. Yani günlük bazda bakın 4 saatlik demiyorum. Günlük bazda 57.200 seviyesi bizim desteğimizdir. O konumu da kaybedersek benim beklentim yine 53.400'lere kadar piyasanın gevşemesi olacaktır. Sizlere bu grafiği göstermiştim. Orta kısmın üzerine atamadığımız sürece burası sat konumudur diye anlatmıştım. Yarım kalan bir iş var diye anlatmıştım. Henüz daha bu yarım kalan iş tamamlanmadı. Buradan tekrar aşağı doğru süzülmeye başlarsa 50.600 yarım kalan işi tamamlayacaktır. En kötü senaryo ise zaten buradaki boşluğa tekabül ediyor. Bunun da seviyesi 45.000 dolar arkadaşlar. Oraya birazcık daha var gibi gözüküyor. Çünkü artık az kaldı. Ayın 18'inde Amerika faiz kararını açıklayacak ve şu anda 50 baz puan beklentisi %60 oranına gelmiş bulunuyor. Peki işte istediğimiz bu değil miydi? Artık faiz iniyor, hızlı hızlı yükselmeyeceğiz mi diyen arkadaşlar için de hayır arkadaşlar, bir anda gitmezsin. İlk başta faiz düştüğü anda bir etkisi olur. 2-3 ay sonra etkisi gelmeye başlar. Öncelikle şunu söyleyeyim. 25 baz puan gelirse ne olur? 50 baz puan gelirse ne olur? Verilere baktığımda ben aslında şunu görüyorum. 25 baz puanın gelmesi demek hala kontrolün Fed'in elinde olduğu anlamına geliyor. Yani adamlar gayet güzel sıkılaşmasını yapmış. Artık enflasyonda istedikleri seviyeye gelmiş ve yavaş yavaş faiz indirimine başlıyoruz gibi bir durum söz konusu olacaktır burada. Ama 50 baz puan gelirse bir şeyler ters gidiyor olabilir kafasında olacak insanlar ve ons altına hücum edecekler. Resesyon gelebilir diye, durağanlık yaşanabilir diye. Çünkü burada farkındaysanız arkadaşlar enflasyon beklentisi 2,6 idi. Son anda 2,5'e çektiler ve gelen veri de 2,5 oldu. Yani tedirgin etmek istemiyorlar kimseye resesyon geldi diye. Böyle bir olay var burada. 50 baz puan gelirse belli ki birazcık işler yolunda gitmiyor demektir arkadaşlar. Benim beklentim faiz indirimi her ne olursa olsun başta bir yükseliş getirecektir. Ama çok kısa vade olacaktır bu. Kısa vadede biraz yukarı taşıyacaklardır. Ama arkadaşlar ben yine aşağı doğru döneceğini düşünüyorum. Sonuç olarak herkes bunaldı, herkes bir şeyler bekliyor, haber okuyor. Fed faiz kararı gelsin uçacağız diyenler var. Hayır arkadaşlar, faiz inmesi demek bir şeylerin başlangıcı demektir. Bir anda yükselmezsin, aylar sonra yükselirsin. Bunun başlangıcını yaparsın. O yüzden dikkatli bir şekilde biz bekliyoruz. Beklemeye de devam edeceğiz. Zaten sizlere bir tweet attım ben arkadaşlar burada. Şöyle göstereyim onu da sizlere. Bakın burada uzun uzun yazdım.
Boğa sinyali alırsak haber vereceğim. Kaçırılan bir şey yok diye arkadaşlar. Şu anda biz bunu bekliyoruz. Yani en kötü sizlere gösterdiğim ortalamalar da vardı arkadaşlar. Bunları buradan kapatıyorsun. Şu şekilde ikisini açık bırakıyorsun. Bunların rengini hatta böyle biraz açalım, sizler daha net görün diye gösteriyorum bunu. En kötü ihtimalle buradaki ortalama yukarı kesene kadar arkadaşlar boğa falan gelmeyecektir. Bizim en güzel çalışan indikatörlerimizden bir tanesi buradaki ortalamalardır. Bunu sizlerle birlikte bekleyelim. Turuncunun üzerine attı diye boğa geliyor diyemeyiz diye önceki videoda anlattım. Çünkü bunu defalarca yaptı. Kırmızının üzerine atması bile yetmiyor. Yani 64.000 seviyesinin üzerine çıksak bile yetmiyor. Önemli olan turuncunun kırmızıyı yukarı kesmesi. Aynen buradaki gibi bak, görüyor musun? Kesiyor, yükseliş geliyor inanılmaz bir şekilde. Bu sinyali alırsam söyleyeceğim. Onun dışında biz biraz daha makro bakarsak arkadaşlar tabii ki şöyle gözükecektir tablo. Aylık bazda sizlere bunu açayım. Bakın bu stokastik RSI ve RSI tarafı da aşağı doğru inmeye başladı. Biraz havasını almaya çalışıyorlar. Ortaya kadar geldi. Birazcık daha aldıktan sonra şuradaki senaryonun aynısını yaşayabiliriz. Yükseliyor, tepe yapıyor, düşüş başlıyor ve ortanın biraz aşağısından dönmeye başlıyor. Yeni bir zirve geliyor burada. Biz yükseldik, ortaya kadar geldik. Birazcık daha boşluğumuz olabilir. Ondan sonra yine yukarılara tırmanmamak için bir sebep ben burada göremiyorum. Tabii ki bunun için de bir 2-3 ay gerekiyor arkadaşlar. Ben Bitcoin değil altcoin tutuyorum, altcoin'lerle işlem yapıyorum diyenler için de Ethereum çok önemli. İlk başta para Bitcoin'e girer, sonra Ethereum'a girer, sonra büyükbaş altcoin'ler, en sonunda da küçük altcoin'ler. Ethereum gitmeden altcoin'lere çok fazla para giremez arkadaşlar. Çünkü piyasaya giren adam şunu bilir. Bitcoin çıktı gitti. Dominans yüksek. O zaman sırada kim var? Ethereum var. Ethereum yüksek mi? Yüksekse ben diğer altcoin'lere girerim. Ama Ethereum hala düşükse ben Ethereum alırım der adam ve para Ethereum'a akar. Ama Ethereum şu an çıktı mı? Çıkmadı. Bitcoin çıktı mı? Hayır, bir yere gitti yok. Ve şu anda para döngüsü hala daha sağlanamadığı için altcoin'lere şu anda para girişi çok mantıklı değil. Peki dominans çok yüksek. Belki insanlar Bitcoin almayacak, gelip Ethereum ve altcoin alacaklar diyorsunuz arkadaşlar. Evet, bu da çok mantıklı fikir. Fakat Ethereum gitmeden en azından düşen trendleri kırmadan arkadaşlar kimse Ethereum almayacaktır. Hatta şuradaki en güzel trend budur. Şuradaki trend adam akıllı kırılana kadar normal şartlarda altcoin'lere güvenilmez. Şimdi yeni yeni trendler oluşturmaya çalışıyor. Burada kısa vadeli trend oluştursa da ben destek bazlı gidiyorum Ethereum'da. Bu desteği yani 2160 seviyesini kaybederse sıkıntı olur. Kaybetmezse buradan yeni bir dalga oluşturup yoluna devam eder. O yüzden buradaki desteği kollayacağız ve bu aşağı kırılmazsa altcoin'lere çok inanılmaz bir şekilde pozitif bakmaya başlayacağım. Çünkü ne zaman Ethereum dönse altcoin'ler de dönüyor, Bitcoin de dönüyor. Yani Ethereum'u kontrol edeceğiz arkadaşlar. Altcoin tutuyorsanız Ethereum'u kontrol etmek zorundasınız. Gelelim Bitcoin dominansına. Bitcoin dominansı kırdı gidiyor arkadaşlar. Buradaki direnci çok fazla zorladığını söyledim ve kıracağından bahsettim. Hedef kırmızı bölge olduğundan bahsettim. Eğer Bitcoin dominansı 60'a gelirse ve Bitcoin'in kendisi ve Ethereum destekli olursa Güzel bir altcoin sezonu yaşarız diye düşünüyorum. Sadece kafamızı karıştıran bu faiz kararları ve son bir düşüş acaba gelecek mi korkusu. O yüzden de biz izlemeye devam etmek zorundayız. Hala da bir şeyler yerine oturmadı. Otursaydı çok net konuşurdum ama şu anda tek net konuştuğum ne farkındaysanız, faiz kararından sonra bir kısa vade yükseliş olur. Son düşüşle birlikte piyasanın rallisini başlatırlar diye düşünüyorum. Korona vaktindeki gibi bir olay yaşatabilirler bizlere. Burada düşüş başlıyor, sonra bir anda çakılıyor çakılıyor. Kimse artık inanmıyor yükseleceğine ve 45 bin dolar da aslında şu anki günümüzdeki sezonda iyi bir yer olacaktır. 45 binden sonra Bitcoin çok ucuz kalacaktır ve herkes almaya başlayacaktır. Birileri bu ayı başlatacaktır. Sizce o birileri kim? Tabii ki yukarıdaki en tepedeki insanlar, piyasanın yapıcıları, piyasanın kralları kısacası, piyasa yöneten elemanlar. Yani şu anda durum bu şekilde. Ben böyle bir hareket beklerim. Son süreçte en azından faiz kararından sonra olacaksa böyle şeyler olur. Ondan sonra rally'yi başlatacaklarını düşünüyorum her ne olursa olsun. Şimdi total market cap, yani kriptoların toplam değerine baktığımızda buradaki orta kısımdan reddedi ve şu anda desteği geldi. 1.96 trilyon doları kaybedersek piyasanın değeri 1.8 trilyona kadar gevşer. Bu da bayağı bizleri çakar aşağıya. Yani buradaki destek çok önem arz ediyor. Herkes burayı kontrol etsin. Kırıldığı an riskler başlar. Aşağıdaki boşluk çok fazla. Yani buradaki boşluğu bir doldurmaya kalkarsa piyasamızdan bir anda 200 milyar dolara yakın para silinecektir. Bu da bizi çok sıkıntıya sokar. Tether dominansındaki bu sarı trendi aşağı kırmadığımız sürece zaten boğa sezonu falan yok. Bunu zaten biliyoruz. Beklemek zorundayız yani. Burada da bir tane yükselen trendi var. Buradaki yükselen trendi Tether dominansı aşağı doğru kırarsa kısa vadede buradaki desteğe kadar gevşer ve piyasamız arkadaşlar 65 bin dolara kadar taşır. Ama önemli olan buradaki sarıyı aşağı doğru kırmak olacaktır. Buradaki trend önemli. Seviyesini vereyim. 5,80 aşağı doğru kırılırsa çok iyi bir boşluğumuz oluyor. Buraya doldurursak da kısa vade bizi yükseltebilirler. Faiz kararından sonra buradaki boşluğu tamamlayıp yine yukarı doğru piyasayı sürebilirler. Tether dominansını yanlış anlamayın. Tether dominansı çıkarsa piyasa düşer. Tether dominansı aşağı düşerse piyasamız çıkar. Arkadaşlar mantık budur. Yani kriptolarda gerçekten çok fazla olay olacak. Fed faiz kararını bekliyoruz. Saat 21.00'da açıklanıyor. Ayın 18'inde arkadaşlar beklenti 50 bas puan, haberiniz olsun. Ben 25 bas puan bekliyordum ama %60 oranla 50 bas puanı beklentiler var. Yani 25 bas puan gelirse bence bizim için çok daha iyi olacaktır diye düşünüyorum. Belki kısa vadede sıkıntılar olur ama en azından hala da Fed'in kontrolünde olan bir piyasa görürüz. Bu da resesyon korkusunu aslında biraz bastırır diye düşünüyorum. Ya buralar aslında çok karışık çünkü ne olacağını bilemiyorsun. Gerçekten bilemiyorsun. İzleyip görmek gerekiyor. O yüzden de temkinli olmak lazım. O yüzden dışarıdan izlemek lazım birazcık da olsa. Yani arkadaşlar kripto tarafı bu kadarlık olsun. Günlük bazda burada stokastik RSI sat veriyor. Burada da vermişti. Aşağı doğru çakılmıştı. Yine sat sinyali vermeye başladı. Haberiniz olsun bunda da. Zaten şunu da göstereyim sizlere arkadaşlar. Buradaki haftalık bazda oluşan grafiği biliyorsunuz. Yani alt tarafa değmek isterse şu anda 48 bin lira tekabül ediyor.
Bu arada illa buradaki kısma değmek zorunda değil. Hani burası sağlam destek olduğu için burayı sizlere gösterdim. Ama şu an gitgide farkındaysa buraya yaklaşıyor. Belki de haftalar boyu böyle tutup buraya değdirip devam ettirecekler. O da ayrı bir senaryo. Ama alt taraf bekleniyor. Benim en azından beklentilerim arasında. Buradan bir çakılırsa bizlere 46.000 yetiyor. Ama ikinci hafta buradan çakılmaya başlarsa bizlere 47.000 yetiyor arkadaşlar. Böyle hesaplayabilirsiniz. Evet, etkinliğimizi tekrardan hatırlatayım arkadaşlar. Bunu mutlaka kullanın yani gerçekten ilaç gibi ödül bunlar. Bunlar boşuna gitmesin. Herkes parasını alsın, cebine koysun. Bu arada işlem yapabileceğiniz bir borsadır. Çeşitli çeşitli altcoin'leri vardır. Komisyonda spotta yoktur diye biliyorum. Hatta çok düşük bir ücret yani varsa da aşırı düşük bir ücret. Diğer borsalar gibi değil yani. O yüzden mantıklı bir yerdir. Ben kullanıyorum. Size de bunu tavsiye ediyorum. Zaten güvendiğim borsaların linki burada aşağıda var arkadaşlar. İsteyen buradan da gelebilir. Gelelim ons altın tarafında arkadaşlar. Ons altın tarafında rekor üstüne rekor geliyor. Resesyon korkusundan dolayı sizlere geçenki videoda verdiğim direnç bu kısımdı. Ve bu direnci çok kolay bir şekilde aşamadık. Yani burada üzerine atsak bile yine aşağısına atıldı. Ve burada karışık bir mumlar var aslında. Karar verilme aşamasında faiz kararı geleceği için çok fazla yorum yapmak doğru değil altın için ama benim beklentim altının daha da yukarılara zorlayacağıdır. En azından kış aylarına kadar odak altında olacaktır. Ondan sonra riskli piyasalara para kaymaya başlar diye düşünüyorum. Altın şu anda 2581 seviyesinde. Artık burası direncimiz değil, yeni direncimiz arkadaşlar. 2586 seviyesi son tepeyi aşana kadar direnç olarak görev görmeye devam edecektir ons altında. Borsa İstanbul henüz daha bir trend kırılımı yapmadı. Yapmadığı için pozitif değiliz. Sadece destekten tepki aldığı için mutluyuz ama pozitif değiliz. Çünkü trend daha kırmadı ve son direnci de henüz daha aşamadı. 9750 bölgesini aşması gerekiyordu. Başaramadı arkadaşlar. İzlemeye devam ediyoruz. Yani şunu da söyleyeyim sizlere. Buradaki trendi kıramazsa beklentimiz buradaki bölge olacak. 8900 bölgesi olacaktır. Peki bu 8900 bölgesi nereden geliyor? Günlük bazda baktığımızda burada ufak da olsa destek alınan bir bölge olduğunu görüyoruz ve tutunduğu bir bölge olarak görüyoruz. Burada çok fazla zikzaklar gelse bile burası çok önemli bir konum olduğunu görüyoruz. Çünkü grafiğin tamamı buradan döndü zaten. Yani en kötü ihtimalle 8900, en aşağısına bakarsan da 8500'ler geliyor ama biz şu an bunları konuşmayalım. Trendi kıramazsa hedef yine 9200-9400 aralığıdır ve burada tutunamıyorsak da maalesef 8900 gündeme gelecektir. Olan buradaki sarı trendi yukarı kırmaktır. Borsa İstanbul'da çok fazla alıcı yok belli ki, satış yönlü bakıyor herkes. O yüzden biz de izlemek zorundayız. İzleyelim, duruma göre hareket ederiz zaten. Bu arada haberler kısmına baktığımda yani çok fazla bir olay yok. Sadece herkes Fed faiz kararına kilitlendi. Bu arada Amerikan seçimleri de geliyor arkadaşlar. Kamala ve Trump'ın savaşı dönecek ve Trump şu anda geride gözüküyor. Yani kaybediyor gibi gözüküyor. Tabii ki belli olmaz, seçimde bunu göreceğiz. Oraya daha çok var, haberini vermek istedim. Beğeni atanlara, yorum atanlara ayrıca teşekkür ediyorum arkadaşlar. İyi ki varsınız, iyi ki buradasınız. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın, sağ olun, var olun.